AbdülkadirGeylani ve Yolculuk Menkıbesi. AbdülkadirGeylani Hazretleri genç yaşta ilim öğrenmek ve tasavvuf yolunda ilerlemek için memleketinden ayrılıp Bağdat'a gitmeye karar verir. Bağdat o dönemde İslam dünyasının ilim ve irfan merkeziydi. Annesi onu uğurlarken nasihat eder ve eline kırk altın verir. Ancak bu altınları kıyafetin içine diker ve ona şu önemli öğüdü verir. Oğlum, ne olursa olsun doğru sözlü ol. Yalan söylemekten sakın. Allah'ın seni her daim koruyacağına güven. AbdülkadirGeylani Hazretleri bu nasihati kalbine yazmış olarak yola koyulur. Yolculuğu sırasında bir kervana katılır. Ancak kervan yol üzerinde eşkıyaların saldırısına uğrar. Eşkıyalar kervandaki herkesin mallarını yağmalar. AbdülkadirGeylani de bu eşkıyaların arasındadır. Kervandakiler ne kadar değerli eşya varsa saklamaya çalışır. Ancak eşkıyalar her köşe bucak arama yaparak buldukları her şeyi alır. Eşkıyaların lideri genç Abdülkadir'i fark eder ve ona sorar. Senin bir şeyin var mı ey genç? AbdülkadirGeylani annesinin öğüdünü hatırlar ve doğruyu söylemeye karar verir. Sakin bir sesle cevap verir. Evet, kıyafetimin içine dikilmiş kırk tane altınım var. Eşkıya lideri şaşırır. Genç bir adamın kendisini soyacak birine karşı dürüst davranmasına anlam veremez. Eşkıyalar genç Abdülkadir'i bir kenara çeker. Söylediklerinin doğru olup olmadığını kontrol eder. Gerçekten de kıyafetinin içinde kırk tane altın bulurlar. Eşkıya lideri şaşkınlık içinde sorar. Neden bunu söyledin? Hepimiz seni sakladığını asla bulamayacaktık. Neden doğruyu söyledin? AbdülkadirGeylani ona şöyle cevap verir. Annem bana yalan söylemememi, ne olursa olsun daima doğruyu söylememi söyledi. Annemin nasihatine sadık kalmak için böyle yaptım. Ayrıca Allah'ın bana her daim yardım edeceğine inanıyorum. Bu cevap karşısında eşkıya lideri derin bir tefekküre dalar. Abdülkadir'in doğruya olan bu sadakati onu o kadar çok etkiler ki bir anda içinde pişmanlık ve tövbe duygusu uyanır. Eşkıya lideri gözyaşları içinde bağırır. Bu genç annesine karşı dürüst ve sadık kalıyor. Allah'a güveniyor. Ben ise yıllardır Allah'ın emirlerine karşı gelerek insanları soyuyorum. Bu gençten utanmam gerekiyor. Bu olay üzerine eşkıya lideri ve yanındaki diğer eşkıyalar derin bir pişmanlık duyarak tövbe eder. Hepsi Abdülkadir Geylani'nin önünde diz çöker, onun duasını ister ve Allah'a geri dönerler. O günden sonra eşkıyalar silahlarını bırakır ve doğru yolda yürümeye başlarlar.
Bu menkıbe doğru sözlülüğün, sabrın insanı en zor anlarda nasıl kurtarabileceğini gösterir. AbdülkadirGeylani Hazretleri sadece bir nasihate sadık kalarak büyük bir topluluğun hidayetine vesile olmuştur. Bu menkıbe bize Allah'a olan güvenin, doğru yoldan ayrılmamanın en beklenmedik anlarda bile hayatımızı nasıl değiştirebileceğini anlatır. Her ne kadar zor şartlarda olsak da doğruyu söylemek, Allah'a güvenmek bizi en karanlık durumlardan bile aydınlığa çıkaracaktır.